Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Restorant Tycoon'da dört tane Twitter kodunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şu alışveriş sepetine basıyoruz. Sonra şu küçük Twitter kutusuna basıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şunu önce şöyle kapatalım. Ben bunların hepsini yaptım arkadaşlar. Kendime de bayağı iyi şeyler aldım. Ben bunların hepsini yap, bu kodların hepsini yaptım. Kesinlikle bu kodları yapmanızı öneriyorum. Birinci kod Dino arkadaşlar. Birinci kodunuz Dino arkadaşlar. Bunu yaparsanız yirmi tane elmasınız geliyor. İkinci kodunuz New Map iki bin yirmi arkadaşlar. İkinci kodunuz da bu. Bu da size para galiba verecekti. Üçüncü kodunuz arkadaşlar. Üçüncü kodunuz Ocean. Üçüncü kodunuz Ocean arkadaşlar. Ve iki yüz elli T L para verecek. Son kodunuz da şu. Razor Fish Razor Fishing. Evet arkadaşlar, son kodunuz Razor Fishing and In. Bunları yazarsanız kesinlikle bir sıkıntı çıkmayacak arkadaşlar. Ben hepsini denedim. Hepsini denedim. Bir de eski oyunumu kapatıp yeni bir restoran açtım. O yüzden böyle daha şeyim. Böyle arabada müzik plaket plakları aldım. Araba aldım. Öyle arkadaşlar. Bunları yaparsanız kesinlikle pişman olmazsınız ve daha çok bilgi videoları istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.